Allah'a çok sığınalım. Yani her işin başı Allah'a sığınmaktır. Ya Rabbi, ben şaşırabilirim her an. Hiç kendimi, nefsimi tezkiye etmiyorum. Ben hata edebilirim. Sen beni koru ya Rabbi. Ben istesem bile beni yanlış yola sokma. Mani ol ya Rabbi bana. Ben istemesem bile beni hak yolda yürüt ya Rabbi. Mecbur et ya Rabbi beni. Bak Peygamber Efendimiz duada diyor ki Allahümme inni daifun fekavvi fi rıdake daifi. Ya Rabbi ben zayıf, nahif, zayıf bir kulum. Kusurlu, biçare bir kulunum. Senin rızan yolunda beni kuvvetlendir. Rızana koşarken kuvvetli olayım. Ve huz ilel hayri binasiyeti. Benim alnımın saçından böyle koyun keçi tutup götürür gibi yakala saçımdan, hak yola beni öyle götür. Hani keçi koyun inat ederek gelir ya, ona teşbih ederek söylüyor. Ve huz ilel hayri binasiyeti. Ya Rabbi beni hayra böyle alnımın perçeminden tutup çekerek götür. Gel bakalım, şerre gitme. Hayır yap bakalım. Yani zorla sevaba sokmak der, zorla günaha sokmak diyorlar ya. Zorla sevaba sokmak. Vec'alil İslam'e münteha rıdai. Ya Rabbi benim rızamın gayesini, hedefini, sonunu İslam eyle. İslam'dan memnun olayım. Bir bayramda hiç unutmuyorum, bütün bayram harçlığımızı turşucuya vermiştik. Laleli'de meşhur bir turşucu vardı. İç turşu suyunu, ye salatalık turşusunu, 3 gün hasta yattık sonra. Allah-u Teala Hazretleri mühendisler, mühendislerinin mühendislerinin mühendisi. Alimler alimlerinin alimlerinin alimi. Her şeyi biliyor. Cebir bilir mi? Bilir. Kimya bilir mi? Bilir. Matematik bilir mi? Bilir. Feza ilmi bilir mi? Bilir. Her şeyi o yaratmış da insanlar onun yarattığını anladığı derecede, bir parça ilerlediği derecede alim oluyor. Yani mevcudu anla. O yoktan yaratmış, onun kudretinin büyüklüğünü anla ki ortada bir model yokken yaratmış. Sen ortada model var da ağacı esas alıyorsun, efendim balığı esas alıyorsun, kuşu esas alıyorsun da kendi şeyini ona göre yapıyorsun. O yoktan var etmiş. Sen bir model yaratılmış, elinde de malzeme var. Allah'ın malzemesi gene, senin yaptığın şeyde Allah'ın verdiği malzeme gene. O malzemeyle Allah'ın yarattığı şeye bakarak yapıyorsun. Sana da aklı gene Allah vermiş.